Arkadaşlar ekipçe yeni bir şehre taşındık. Şu an adalara taşındık. Hemen onların yanına gidiyorum. Bakın herkes evini yapmış arkadaşlar. Şuraya şimdi ben de evimi yapacağım. Bakın benim de arazim şurada arkadaşlar. Şimdi şuradan bir iniş yapacağım. Beyler beyler Allah.
Ulan gene geldi
Abo.
Ne yapıyorsun oğlum
meymenetsiz ya.
Lan ne yapıyorsun?
sen?
Merhabalar beyler.
Oğlum adamıza ne yaptın?
Lan ne adamız lan, benim de adam burası yani.
Niye geldin?
Beyler.
Hayır oğlum.
Nasıl?
Şey diyeceğim. Hadi ben bir taşınmaya başlıyorum artık. Bakın burası benim arazim zaten.
Hayır oğlum, buraya
Hayır oğlum.
Hayır oğlum, burada ağaç
Lan sana yer yok burada.
Yer yok, yer yok.
var.
insan ağacını diktik.
Ağaç var.
Nasıl oğlum, biz bunları konuştuk ya önceden beyler. Bak bura benim arazim.
Bu ağacı
Hayır oğlum, burası senin değil.
Yer yok.
kesemeyiz lan.
Bir dakika, tamam, bana başka yer ayarlayın o zaman.
Gir lan.
Nerede kalayım?
Yok burada yer yok.
Yok başka yer. Yok.
Nasıl yok ya?
Git
Lan kör müsün? Yok
Hadi
lan, yok işte.
işte.
git, hadi kış.
Ya siz beni, beni kovuyor musunuz den buradan?
Kovuyoruz lan.
Evet.
Evet.
Evet git hadi.
Oğlum biz baştan nasıl anlaşmıştık?
Ağaç senden daha iyi lan.
Anlaşma yapmadık ki oğlum.
Düşün lan, düşün lan oğlum, bir dakika lan, dur dur dur.
Sen de düş lan, sen de düş lan.
Tamam beyler sakin olun. Bak piveyle kalırım ben. Tabi oğlum ben
Ben hayır.
Hayır
Kabul
piveyle kalacağım
hayır.
etmiyorum. Kabul etmiyorum.
lan ben, dur.
Hayır.
Tamam tamam dur,
Kabul etmiyorum. Çık lan evimden.
Kabul etmiyoruz lan.
sakin, öleceğim öleceğim öleceğim, dur dur, iki buçuk
Çık lan.
Evimden çık.
Emirhan gel sana şöyle kabul ederim, gel.
kalbim kaldı.
Hadi görüşürüz.
Gel şöyle.
Nasıl kabul edersin? Burası iyi değil mi?
Gel söyleyeyim mi? Bay bay.
Aa! Oğlum bak yemin ederim buna pişman edeceğim lan sizi, bekleyin tamam mı?
Ee, ee,
Hadi lan orada. Pişmaniye çekmiş bir de.
Harbiden ya.
Şu şu pişkinlere bakar mısınız arkadaşlar?
Pişmaniye sanki.
Vallahi adamın canını sıkıyorlar lan, biz başta anlaşmıştık lan. Beni şehirden atmak neymiş ben size gösteririm. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ulan yemin ederim ben size ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bekleyin lan siz, bekleyin. Var ya arkadaşlar, o şehirde gizlice yaşayacağım ve onların arasını bozacağım, düzenini bozacağım ve bu şehrin sonunu getireceğim arkadaşlar. Bu şehre çok büyük bir lanet geldi. O da EmirhanCTN laneti. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ayrıca arkadaşlar hemen açıklamadaki linkten EmirhanCTN kanalının fragman videosunu izleyebilirsiniz. Evet şu anda yayında arkadaşlar. Bayağı güzel bir fragman oldu. İzlerken çok eğleneceksiniz. Biz de çekerken çok eğlendik. Neyse dediğim gibi açıklamadan izleyip abone olabilirsiniz. Yakında başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Oğlum ben ne yapacağım ya?
Bir dakika, aklımda da hiçbir şey yok ki. <laughs> Vallahi arkadaşlar bu ne ya, hiçbir eşyam yok ne bir şeyim var. Bir dakika arkadaşlar, orada kuvars sütunları var ve bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Şans bloğu. Bir dakika oğlum, bu serverda şans bloğu modu mu varmış lan? Bir dakika bir dakika bir dakika. Şuradan bir inmem lazım vallahi arkadaşlar. Belki şans bloğundan bir şeyler çıkabilir, ne dersiniz? Vallahi eğer güzel bir şey çıkarsa var ya mükemmel olur. Bir dakika. Aha vallahi şans bloğu burada. Kırıyorum o zaman arkadaşlar. Hazırsanız üç iki bir dakika bir dakika, iyice bir siper alacağım. Ve bir. Vallahi kırdım. Aa ne çıktı lan? Kılıç çıktı. Ne kılıcı lan bu? Aa şans kılıcı çıkmış. Bir dakika. Bunu birisine vurduğumda herhalde arkadaşlar şanslı bir şeyler oluyordu. Bir dakika bir dakika, kime vuracağım? Tavuk.
Yok mu tavuk?
Tavukları.
Pişirmiş.
Hacıyı da. Aha bir dakika arkadaşlar, burada bir keçi var. Bu keçi beni öldürür mü? Bence öldürür, bir dakika ama şöyle sert sert darbeler yaparsam tamam. Ne oldu, şanslı bir şeyler çıktı mı? Oğlum hiçbir şey çıkmadı lan, belki senden bir şey çıkar. Gel lan buraya. Ah lan şanslı bir şey çıktı lan, örümcek ağ çıktı. Ya nasıl vuruyor hayvana bak sen. Lan yürü git. Lan gel lan buraya. Ya arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı diyecektim de. O ne lan? Yemin ederim yaratıcılık kolyesi. Vallahi yaratıcılık kolyesi işte budur be. Yes. Allah'ım vallahi şükürler olsun. Bir dakika açacağım arkadaşlar. Vallahi yaratıcılık kolyesi geldi, şaka gibi ama şans yüzüme güldü. Şans yüzüme güldü. Ve artık yaratıcılıktayız arkadaşlar. İşte budur be. Yes. Aha şimdi şuradan arkadaşlar uçan adalara gitmeden önce bir plan kurmamız lazım ve benim planım hazır bile arkadaşlar. Oraya gideceğim ve bir bloğun içine arkadaşlar gizli bir sığınak yapacağım. Evet, yanlış duymadınız ve herkesin arasını bozacağım arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi madem yaratıcılıktayız artık istediğimiz her şeyi alabiliriz. Aha bakın burada arkadaşlar sığınak blokları var. Mesela bu neymiş? Şöyle bakalım. Aha.
Bakın arkadaşlar, şu anda bu bloğun içine girebiliyoruz.
Ve evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda bu bloğun içindeyiz. Ve bu bloğu arkadaşlar istediğimiz her şeyi koyabiliyoruz. Bakın mesela ne koyalım? Diyelim buradan ev yapalım arkadaşlar, tamam mı? Bakın güzel güzel evimizi yapıyoruz buraya. Şöyle mesela çatısını falan da yaptık. Ve arkadaşlar bakın şimdi dışarı çıktığımızda burada evimiz gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Tamam, çok güzel. Şimdi hemen onların yanına gideceğiz arkadaşlar ama nasıl gidebiliriz? Böyle bizim gözükmeden gitmemiz lazım. Evet arkadaşlar planı kurdum. Şu anda herkes uyumaya başlamıştır ve şimdi sığınak yapımına başlayabilirim. Şimdi gece görüşü gözlüğümüzü de taktık, X-ray gözlüğümüzü ve artık uçarak bir yanlarına gideceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, bunun intikamını alacağım. Lan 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 Adem, Adem uyanık. Bir dakika, Adem hala uyumamış arkadaşlar ama diğerleri uyumuş gibi. Lan Adem, hadi hadi. Aha, vallahi uyudu, o da uyudu. Çok güzel. Şu anda var ya arkadaşlar herkes tam derin uykuda. Ay tam tepede. Herkes mışıl mışıl uyuyor. Lan baba pive bak pive. Ulan pive. Marda Tony. Tofar Kanto. Neyse. Evet, büyümüzü yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bakalım Ahmet uyuyor mu? Güzel, Ahmet de fışıl fışıl uyuyor. Ay çöş. Korktum.
Tekza, Tekza da uyuyor, çok güzel.
Bir de gorile dönüşüyor, biri hayvana dönüşüyor. Anlamadım arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Şimdi sığınağımızı nereye yapabiliriz arkadaşlar? Var ya bakın bu ağacın arkasına bence yapabiliriz. Ne dersiniz?
E- Evet, evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle burayı açıyorum. Buraya var ya kendi imparatorluğumuzu kuracağız diyecektim. Vallahi düştük lan, bir dakika. Buraya kendi şehrimizi, kendi imparatorluğumuzu kuracağız arkadaşlar. Burası bizim şehrimiz olacak be. Artık burada yaşayacağız. Evet şimdi buraya artık arkadaşlar ekleyebiliriz şöyle minik şehirlerimizi. Bakalım bu neymiş? Bu değil. Şöyle bize toprak lazım. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi minik karınca şehrimizin içine giriyoruz ve ahanda geldik. Şimdi arkadaşlar başta buraları bir çimen yapmak istiyorum. Full çim yapacağım. Bir dakika, şöyle hemen özel baltamızı da alıyoruz arkadaşlar. Bu balta yani olmazsa olmazımızdır. Şimdi şöyle hemen arkadaşlar çimen yaptık burayı görmüş olduğunuz gibi. Lan buradan da çıkabiliyoruz.
Ha, çıkışı kapattık, tamam.
Şimdi buraya ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir tane ağaç koyalım buraya ve bu ağacı büyütelim. Oğlum vallahi şaka gibi arkadaşlar, bakar mısınız, minik ağacımız var burada ve bu ağaç büyüyor resmen, kafayı yiyeceğim ya, çok güzel. Şimdi evimiz de burada olsun arkadaşlar. Vallahi böyle mis gibi çok güzel bir ev yapalım. Böyle turuncu turuncu olsun ama arkadaşlar. Şimdi şöyle güzel turuncu bir betona ihtiyacımız var. Evet tamam, turuncu betonumuzu aldık. Şöyle odunlarımızdan da alalım. Oo. Evet, evimizin yapımına başladık arkadaşlar. Misler gibi bir ev yapacağız buraya. Oğlum siz kimsiniz lan? Vallahi billahi ben arkadaşlar ne yapıp ne ederim? Her türlü bu eve girerim kardeşim. Bu şehire girerim yani. Şimdi şöyle güzel güzel kapılarımızı da ekleyelim buraya. Vallahi bence harika oluyor arkadaşlar. Şimdiden ben bayağı bir beğendim yani burayı. Gayet de güzel, temiz, mis gibi oluyor yani kardeşim, böyle bir şey yok. Merak etmeyin, biz bir burayı bitirelim arkadaşlar. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum onlara. Var ya, hepsinin arasını bozacağım arkadaşlar. Ne uğradıklarını şaşıracaklar ya bir anda. Evet arkadaşlar, çatımızda hazır evimizin. Şimdi şöyle camlarını hemen ekliyoruz.
Oh şöyle vallahi güzel güzel camlarımızı ekledik. Yatağımızı ekleyelim.
Şöyle sarı bir yatak ekleyeyim. Yalnız arkadaşlar ben burada kendimi çok yalnız hissediyorum. O yüzden buraya ne yapacağım biliyor musunuz? Tabii ki de köylü koyacağım. Köylü, köylüler, artık burası bizim memleketimiz be. Burada artık istediğimiz gibi yaşayabiliriz. Oğlum bura biraz fazla mı oldu lan? Çıkın lan evimden. Bir dakika, bir köylü yapmamız lazım arkadaşlar. Sen, seni seçtim. Senin adın lan lan karıştırdım, bir dakika, neredesin? Neyse, se seni seçiyorum lan, sen alfa alfasın bak, hepsinden uzaktasın. O yüzden bekle. Bekle burada köylü. Köylü sana alfa dedi bu köylü. Dur dur dur, bunu bunu kaçırmamam lazım arkadaşlar. Senin adın?
Abdülkerim lan.
Bir dakika dur dur Abdülkerim bekle. İsim etiketi almam lazım. Abdülkerim. Buldum buldum buldum. Buradasın buradasın. Sakin ol. Çık şuradan. Çık şuradan Abdülkerim, bu sen değilsin. Hah çık çık çık. Tamam, senin özünde var oğlum alfalık. Sen ne ne uğraşıyorsun ya onlarla? Lan Abdülkerim dursana. Neyse arkadaşlar, biz isim etiketimize bir ismimizi takalım. Şöyle Abdülkerim. Evet bakalım Abdülkerim'imiz kim olacak? Şöyle arkadaşlar tartıyorum, biçiyorum. Bir şey diyeyim mi? Sen tam bir Abdülkerim'sin be. İşte budur be. Sen buranın yeni reisisin. Woohoo! Evet çok güzel. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle birazcık su ekleyelim. Şöyle güzel bir dere yapalım buraya. Oh şöyle deremiz buralardan şöyle suları aksın bir güzel. Ah, vallahi misler gibi ya. Oh tamam süper. Şimdi arkadaşlar kemik tozuyla da şuraları hemen bir süslendirmek istiyorum. Oh be vallahi arkadaşlar şu an mis gibi oldu. Bakın köylülerimiz de var, misler gibi be, işte budur. Şimdi başka ne ekleyebiliriz? Çok güzel bir soru. Hadi buraya da arkadaşlar şöyle bir dekorasyonlar ekleyelim. Şöyle hemen arkadaşlar buraya sanki kütükleri böyle kesmişiz ve kütükleri bağlamışız gibi yapalım. Tamam bakın kütüklerimizi de bağladık misler gibi. Evet tamamdır, burada da köylerimiz var, çok güzel. Şimdi kapımızı da koyalım. Şöyle güzel turuncu bir kapı varmış burada. Çekilin lan, çekilin.
Çıkın lan.
Tamam, kapılarımızı da ekledik. Çok güzel.
Vallahi arkadaşlar bence evimiz harika oldu, şahane oldu. Şimdi şuradan bir çıkalım. Aha baksanıza arkadaşlar minik şehrimize, vallahi mükemmel duruyor, efsane duruyor ya. Bakın köylüler falan da hareket ediyor. Gerçekten süper bir şehrimiz oldu. Şimdi gözükmesin diye arkadaşlar burayı kapatmamız lazım yani haliyle. O yüzden burayı şu şekilde kapattım arkadaşlar. Hatta bir dakika, şu blokla kapatırsam daha güzel olur. Tamamdır. Şimdi burayı da şöyle kapattım. İşte budur. Şimdi arkadaşlar buraya da gizli bir giriş yapacağım. Bakın buradan böyle gelelim arkadaşlar. Aynen öyle, bakın girişe bakın arkadaşlar, bayağı şaşıracaksınız. Şimdi burada gizli bir merdiven olsun arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Şöyle hemen çok gizli merdivenimizi ekleyeceğiz buraya. Ve evet arkadaşlar merdivenimiz hazır. Bakın buradan şöyle gizlice inip çıkabileceğiz ve biz de burada yaşayacağız. Şimdi hemen şöyle buraya da bir tuzak kapımızı koyalım ve tamamdır. Bakın buradan böyle gideceğiz arkadaşlar ve buradan da şehrimize giriş yapacağız. İşte budur. Oha oğlum, çok korkutucu büyük gözüktü lan buradan. Neyse.
Evet köylüler, siz burada takılın canlarım benim.
Ben şimdi bunların bir arasını bozmaya gidiyorum da. Allah, sabah olmuş arkadaşlar. Ne oluyor?
Oo.
Ne bela bir geceydi ya.
Ne yapıyorsun lan Ahmet?
İğrenç iğrenç.
Oğlum belim tutulmuş lan.
<laughs> Bekleyin.
Oğlum beyler alttan soğuk vuruyor denizden ya.
Eee,
Bir dakika arkadaşlar.
Of.
Harbi oğlum ya.
harbiden.
Şimdi şuradan hemen görünmezlik iksirimi aldım ve şöyle fırlattım kendime, tamamdır.
Bu Adem nerede lan?
Şimdi şunların bir yanına gideyim.
Adem, Adem. Beyler bir kahvaltı yapalım ya.
Al bismillah, al bismillah.
Oh oh, ver ver ver
Allah bana da bana da
Oo,
ver.
bana da.
vay vay vay.
Oh.
Acıkmışım, karnım kasmış be. Of.
Arkadaşlar bakın kahvaltı yapıyorlar.
Oh be.
Oğlum ben şimdi size göstereyim, bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım. Şimdi Tegza'nın evine girdim. Evet, isyanımız Tegza'dan başlayacak arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Şimdi Tegza'ya şöyle güzel bir mektup bırakmamız lazım. Şimdi o mektubu da şuraya bırakacağım arkadaşlar. Tegza, ben Ahmet senden tiksiniyorum. Bir dakika, tiksiniyor oldu da bir dakika dur. Senden tiksiniyorum ve bir de arkadaşlar şöyle bir hediye bırakacağız.
Kaka bırakacağız arkadaşlar, evet.
Buraya vallahi böyle mis gibi kakamızı da bıraktık. İşte budur. Tegza, ben Ahmet senden tiksiniyorum. Tamamdır, vallahi notumuzu bıraktık. Şimdi arkadaşlar buraya herkesi buraya çekmemiz lazım. Onunla nasıl yapabiliriz? Buraya bir tane inek canlandırabiliriz. Bence gayet yeterli arkadaşlar. Bakın şöyle inekleri canlandıralım bir.
Lan beyler inek canlandı. Bir tane daha var mı?
Yemek, yemek, yemek,
Yes.
Bir tane daha
Yes.
yemek, süt,
inek. Ya, öldürme öldürme sakın öldürme.
Yes.
Sakın sakın.
Oğlum.
Oley!
Bak bak bak.
Ziyafet, ziyafet.
Ne geliyor? Aa bu ne?
Öldürme. Dur, oh.
Bu ne?
Oğlum
Ziyafet.
Lan Tekza bu ne? Evinin
iğrenç.
Ne oluyor lan?
Lan inekler çıkın şuradan, durun beyler.
haline bak ya.
İnekleri yeriz sonra.
Of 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 iğrenç.
Çiftleştirmeyin.
Kaka çıktı.
İneğimiz yok.
Ya Tekza senin evin ne böyle ya?
Oğlum bu ne lan?
Iy, bu ne?
Aa.
<laughs> Bir dakika, içeride bir şey var lan.
Iı.
Çekil lan inek.
Hadi hadi şu şu notu okusun biri.
Bu ne lan? Tegza, ben Ahmet senden tiksiniyorum. Ahmet sen mi yaptın lan burayı?
Ne diyorsun lan? Hayır.
Oğlum bak seni var ya
Hayır.
Vallahi
Ben yapmadım.
paramparça yaparım lan. Oğlum
Lan ben
arkadaşlar bir dakika.
evi evi Şaka
yapmadım. Ben
Bir dakika hadi.
yapmışım lan, şaka yapmışım seni
yapmadım. Ben yapmadım.
Oğlum sen manyak mısın lan?
patlattılar.
Ben
Gel bakayım Ahmet.
<laughs>
yapmadım. Ben yapmadım.
Ahmet gel bakayım. Ahmet.
Lan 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 pive ile Tekza düştü.
Ben yapmadım.
Ne yaptın lan sen?
Ben yapmadım. Adem.
Geç şuraya, geç şuraya, bir şey,
Bir dakika.
Ben
Ben
hesap soracaksın.
yapmadım.
yapmadım diyor.
Hesap soracağım sana, geç şuraya, geç şu uca.
La ben yapmadım diyor. Bana ne hesap soracaksın?
Uca geç, uca geç dedim.
Oo bir dakika arkadaşlar, vallahi kavga başladı.
Geçmiyorum lan. Hadi gidiyorum ben. Bay bay.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar aynısını Adem'in evine yapacağım. Bakalım aynısını Adem'e yapınca nasıl bir tepki verecek? Bence daha çok çıldıracaktır. Şimdi hadi bakalım şöyle hemen Adem'in evine gidiyoruz. <laughs> Bak bak bak, bir dakika. Şöyle. Ulan Adem, senden nefret ediyorum.
Ya.
Şöyle Ahmet yazalım.
Bak bir daha yapmayacağım
Dur
Bir dakika şu
ya.
anlaşabiliriz.
kapıları bir kapatalım.
Canım az.
Bir daha yapmayacağım.
Allah bir dakika arkadaşlar. İh vallahi billahi.
Al lan diğerlerini. İn al diğerlerini. Uçakta git.
Tamam vallahi arkadaşlar tamamdır.
Hayır oğlum ya.
Şimdi şöyle Adem'i şu oha, oha gidiyor lan, ben it itecektim de vallahi gerek bile kalmadı.
Hayır git lan. Evime gidiyorum ben ya.
Hadi.
Lan Adem gitme lan.
Aha.
Lan bu ne? İyi, sen ne pissin oğlum.
Ulan Adem senden nefret ediyorum Ahmet.
Aha o kadar.
Ahmet?
Hayır, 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 hayır.
Ahmet oğlum.
Hayır, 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 hayır,
Oğlum sen ne oğlum? Oğlum sen
Bir dakika.
hayır.
<laughs> Bakın
ne yapıyorsun oğlum sen?
Ee,
arkadaşlar vallahi savaş çıktı
Sen ne yaptın lan
yapmadım ben bir şey
bile şimdiden.
evlere?
yapmadım.
Salak.
Kaç, kaç yapmadım, yapmadım, ben yapmadım.
Bak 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 bak, şuraları bir kapatalım arkadaşlar.
Vurma bir buçuk kalbim. Lan burayı da kapatmış.
Aa!
Bak.
Oğlum bak. Sen hiç kimsenin aramaz.
Hayır.
Sen hiç kimse kıramazsın.
Tamam. Şimdi arkadaşlar yeterince bir kavga çıktı bence.
Aa!
Bunlar sabaha kadar kavga eder ve
Öleceğim.
Ölüyorum.
patlatırlar bence her yeri. Evet arkadaşlar, ertesi günle beraberiz şu anda. Bir dakika, şu kolyeyi bir geriden bir takmam lazım. Aha da tamam, taktık. Bakalım arkadaşlar ekip ne durumda, kavga etmişler mi? Şimdi hemen bir yanlarına gidelim. Vallahi dün ba- bayağı kavga ediyorlardı. Kesin şimdi de deli gibi kavga ediyorlardır. Şimdi ana.
Hadi akşam yemeği yiyelim oğlum ya.
Hadi beyler yemek yereyim size.
Karnım acıktı.
Gel gel gel.
Bir dakika, e, e bunlar barışmış arkadaşlar.
Gel gel.
Ana.
Açın, açın.
Ahmet.
Affettim seni, hadi hadi.
Abi bana da ver, bana da ver.
Hadi, hadi barbekü, barbekü, barbekü.
Aa, ziyafet.
Bana da verin. Oo.
Bir dakika, o zaman arkadaşlar plan değişti. Şimdi
Çok daha agresif takılma vakti. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım köprüler yanınca nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Köprü yanıyor.
Oh! Aa, yangın çıktı,
Ne oluyor?
Hadi bakalım.
yangın çıktı.
Ne oluyor?
Hayır.
Evet, ağaçlar da yanıyor.
Lan köprü yanıyor.
Yangın.
Bakalım burası harabeye
Beyler köprüyü söndürün.
Gitmem
Beyler
dönüşünce ne olacak?
lazım.
köprü yanıyor.
Aa, evet, evler de yanıyor
Evime gitmem lazım.
Yanıyor, yanıyor.
arkadaşlar.
Hayır,
Lan evler de
Şimdi şöyle
hayır, hayır,
gidiyorlar
her taraf bir
ne oluyor?
evler ya.
yansın bakalım
Beyler
Meteor
arkadaşlar ne olacak.
Pive evlere bak, evlere
düşüyor, Allah belanı.
Lan evler yanıyor, evler yanıyor.
bak, evine bak.
Evlerim yanıyor.
Evet, evler yanıyor.
Lan evim yandı, korusanıza.
Evet arkadaşlar, köprüyü hazırsanız kırıyorum. Artık bir bağları kalmadı.
Lan.
Lan
Şimdi
Ah lan, lan köprü gitti.
hayır beyler.
bakalım arkadaşlar
Adem.
Aa.
takımlaşma olacak mı?
Hayır.
İki ikişer takımlaşacaklar mı yoksa yine birlik beraberlik mi diyecekler? Şimdi biraz daha şöyle
Beyler
Beyler
blok.
birleşmemiz lazım. Birleşmemiz Ahmet.
köprüyü tamir edelim.
Odunlar mı?
Vay,
Aynen.
Odun topla.
birleşiyorlar, çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Tamam, birleşsinler. Ve arkadaşlar şimdi hazırsanız en şanssız şans bloklarını buraya koyacağım. Bakalım Adem merakına yenik düşüp bunu kıracak mı? Ya da birisi artık kim kırarsa. Evet, şurada duruyor. Bir dakika, şu anlık merak etmiyorlar gibi.
Oo, o ne lan?
Aha, Tekza merak etti.
Oha.
Aha, Ahmet de gördü.
Lan.
Aha.
O ne lan?
Bu ne?
Ana.
Ne?
Tablo çıktı lan. Beyler koy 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 koy.
Ne, ne çıktı?
Aa.
Lan ev yanıyor hala.
Ana he. Lan
Lan söndür söndür
Hayır.
Sönüyor.
söndür.
Hadi lan, hadi hadi hadi,
Beyler söndürün.
Ağaç arıyor.
şurayı fark edin.
Birlik beraberlik hadi.
Hadi hadi lan.
Heh.
Aa, burada da var.
Aha, Adem fark etti.
Aa!
Hadi.
Tamam.
Lan oğlum ne kadar şanslı.
O Ender incisi.
Aa! Lan,
Aa.
Oha.
lan ne lan?
Oğlum ne kadar şanslı şeyler geliyor, bir dakika.
Yes.
Oh.
Hadi lan.
Oğlum bir sürü.
O, o aha, love
Lan ne oluyor?
Hayır
Hayır.
geldi ve
Ahmet. Helal olsun.
Kurtuldum.
Helal.
Kurtuldum.
vay arkadaşlar çok güzel.
Oo, elmas elmas.
Beyler çıkartın.
Şimdi bakın elmaslar
Çıkartın.
Aha şans.
geliyor. Şu anda yavaş yavaş bir paralar dönüyor ortadan. Bakalım arkadaşlar para aralarına
Oha.
Lan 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 ne oluyor?
girecekler mi? Ne oluyor lan? Bir dakika, şöyle
Hayır.
Hayır.
elmas açacağım arkadaşlar. Baya baya full elmas atıyorum.
Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum.
Ne oluyor?
Hadi.
O elmas elmas.
Lan oğlum elmas.
Yes.
Lan Adem sen ne kadar fırsatçı bir adamsın lan. İt. Oğlum bak elmaslarımı ver lan.
Lan ses oğlum.
Oha oha,
Elmaslarımı ver.
Oğlum salak.
ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika, ben kapıda gitti.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Oğlum çok içten küfür etti.
Ne oluyor lan?
Oğlum it dedi, ne oluyor? <laughs> Ahmet nerede? Ahmet de burada kaldı arkadaşlar. Ahmet merhabalar.
Oğlum döveceğim lan seni vallahi bak.
Ne oluyor lan? Ahmet hatırladın değil mi? Dilim mi tut tutuştu lan? He? Ne oldu?
Lan Emirhan?
Ha Emirhan, Emirhan, Emirhan ha? Oğlum bak al sana Emirhan lan, al sana Emirhan ha?
Aa! Emirhan! Emirhan bak dost olabiliriz Emirhan, gelme gelme dost olalım gelme.
Oğlum sen var ya, siz feci kaşındınız. Gel lan buraya, gel buraya, buraya gel.
Hayır gelmeyeceğim gel.
Şimdi buradan kaçışın yok. Herkesi buraya getireceğim. Bak görsen şimdi. Bak var ya, burayı harabeye çevireceğim oğlum, harabeye.
Hayır bak yapma bak, kurulu düzenimiz var bak. Adem'in evini sana verelim.
Kurulu düzen. Oğlum benim de kurulu düzenim vardı he.
Adem'in evini sana verelim hadi.
Lan yürü lan, herkesi ben bir kendime ışınlayayım arkadaşlar. Tamam.
Allah.
Lan bura nere?
Beyler. Evet.
Kaç kaç
Ah.
Ya.
Ahmet.
kaç kaç kaç.
Neredeyiz?
Neredeyiz?
Ahmet'in size bir şey demesi gerekiyor. Ahmet bak.
Herkesle dalga geç, vallahi öldürürüm seni. Bak yemin ederim öldürürüm.
Bak eğer dalga geçersen öldürmem.
Hayır ya.
Hadi bakalım.
Tamam tamam.
Ah, beyler çıkacağım gibi.
Beyler siz eziksiniz zaten, şu kafandaki maskeye bak.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne diyorsun lan?
Beyler size bir şey
Ezik ya beyler.
Oğlum.
diyeceğim.
Şapkaya bak ya, şapkaya.
Biz Ahmet'le biz Ahmet'le işbirliği yaptık. Bak Ender Pearl atıyor bir de. Lan sen ne yapıyorsun lan?
Oğlum sen kimsin lan?
Oğlum, oğlum Emirhan öldür şunu.
Sen ne yapıyorsun? Yan lan yan. Vallahi geber lan geber.
Öldür şunu. Öldür, öldür şunu.
Tamam tamam, düştü o.
Oğlum sen hainsin ya.
Oh.
Düştü o. Evet beyler.
Merhaba.
Ezikler, ezikler.
Biz anlaşma yaptık.
Oh, oh.
Ah, çıkacağım.
Ya ya. Ha tabii tabii.
Gibi zıpla zıpla.
Tabii. Çık bak şu anda
İşte böyle kalırsınız ezikler.
Vur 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 vur.
şu anda çıktın bak, şu anda çıktın lan.
Bana vur bana.
Böyle kalırsınız, böyle kalırsınız.
Allah lan, kör ettim yanlışlıkla herkese. Lan kör oldu ama. Neyse beyler çok boş yaptınız. Gelin gelin buraya gelin.
Beyler.
Ne oluyor lan?
Şimdi cambazlık yapacağız. Gelin şöyle. Şöyle dikkatlice geliyorsunuz.
Emirhan biz takım arkadaşıyız değil mi?
Wow.
Aynen aynen, takım arkadaşıyız.
Oo.
Ahmetciğim gel gel, sen de gel ama. Şimdi siz beni aranıza almadınız değil mi?
He tamam tamam.
Ben ne yaptım?
Yo ben aldım.
Ee,
Bak bak izleyin oğlum, buraya gizli base yaptım lan.
Biz sen takımız.
Gelin bakayım şöyle.
Oğlum biz bunu
o ne lan?
Nasıl lan?
nasıl fark etmedik?
Nereye?
Nasıl oğlum?
Gel gel girin, gel
Aa bu ne?
Nerede?
gel gel. Şöyle içeriye gelin.
Allah gireyim mi gireyim mi gireyim mi?
İçeriye girsin herkes. Gelin. Oğlum ne oluyor lan?
Oha!
Benim klonlarım var sanki orada. Gel gel gel. Gel abi. Evet hoş geldin.
Oha.
Sefalar getirdiniz. Beyler.
Oğlum çok iyi lan bu yer.
Şimdi beyler bir saniye.
Çok güzel.
Aynen aynen çok güzel.
Çok güzel bir yer lan.
Şimdi beyler bu katman kayasını görüyorsunuz değil mi? Bir dakika.
Evet.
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 Şimdi <laughs> çok güzel bir şey yapacağım beyler ya. Çok seveceksiniz. Bak bayılacaksınız.
Oo.
Abi oğlum ya oğlum ben harbi iyi bir insanım ha.
Sen adamsın lan.
Gerçekten.
Sen çok iyi bir insan.
Ahmet geç bakayım buraya.
Oğlum geçerim ya, artık sana güveniyorum.
Bir dakika. Tabi oğlum bana güvenin zaten beyler. Gerçekten size harika bir yaşam sunacağım burada. Şahane yaşayacaksınız. Evet Adem geçti bile. Şimdi Pive sen de buraya gel bakayım.
Evet.
Gir bakayım şuraya.
Gelirim tabii ki. Sen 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 istersin de yapmaz mıyım?
Oo.
Adam adam adamım benim. Gir lan şuraya. Heh, tamam.
Girdim ya. <chuckles>
Ben kaldım ben.
Allah dur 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 dur. Ne oluyor? Heh tamam. Şimdi bir de Tekza kaldı değil mi? Ay Tekza sen de sabırsızlanıyorsun değil mi?
Evet.
Gel gel gel.
Hadi oğlum ben çok heyecanlandım. Ne yapıyorsun?
<laughs> Gel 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 şöyle gir içeri. Şimdi şuraları da bir şey yapalım.
Woohoo!
Ve beyler şu toprakları bedrock olarak değiştirdik.
Bize
Hadi görüşürüz. Bu şehir artık benim lan. Bay bay.
Aa,
Gitme, gitme, beni de al, beni de al.
Hayır.
Şimdi şöyle ben bir yeni şehrimin tadını çıkartmak istiyorum birazcık arkadaşlar. Oo vallahi işte budur be. Şimdi ben var ya burayı bir güzel arkadaşlar modifiye ederim.
Kaldık burada la.
Kendine getirtirim. Köyleri de buraya koyduk muydu işte budur. Bizden iyisi yok. O zaman arkadaşlar kesinlikle şuradan EmirhanCTN kanalına abone olabilirsiniz. Ve fragman videosunu da hemen şuradan bir yerden tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın fragman videosu şurada, hemen izleyin. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve Ceren'im.